Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen videoma geçmek isterim. üç gün sonra cumartesi günü yayınlayacak olduğum videomu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu videom sekiz yıllık hapishane hayatım sürecinde iki tane arkadaş edindiğimi defalarca videolarımda bahsetmiştim. Bu iki arkadaşımdan bir tanesi olan saygıdeğer Tahsin abimle bir röportaj yaptık. Hayatının yirmi üç yılını, yirmi üç yıldan fazlasını dört duvar arasında hapishanelerde geçirmiş olan, dört tane isyana katılmış olan, onlarca hapishane gezmiş olan saygıdeğer Tahsin abim Ulucanlar cezaevini bize gezdirdi. Tabi birlikte röportaj şeklinde bir gezinti yaptık. E, hapishaneyi gezerken sohbetlerimiz oldu. Yattığı koğuşları gördüm. E, hücreleri gördük. Kara zindanları gördük. Orada yaşanan işkenceleri anlatmaya çalıştık. Geçmişte yaşanan işkenceleri anlatmaya çalıştık. Yaklaşık kırk yıl önce Tahsin abim bu Ulucanlar cezaevinde yatmış. Onları paylaştık. Hangi koğuşlarda neler yaşanırdı, hangi durumlar yaşanırdı, e, sağ siyasi, sol siyasi arasındaki çekişmelerden bahsettik. Hapishanenin zorluklarından bahsettik. Onlarca idamın gerçekleştiği anlardan bahsettik. Kanlı kavak diye adlandırılan, dar ağacı olarak da bir dönem kullanılan o kavak ağacının dibinde sohbetimizi yaptık ve dar ağacını sizlerle paylaştık. Mahkumun kendisine yapmış olduğu emanetleri sizlere gösterdik. Kısacası çok güzel sohbetlerimiz oldu, çekimler yaptık. Yaklaşık iki saatlik bir video çektim. Tabii bunu doğal olarak üç parça halinde yayınlamak zorundayım. Rabbimin de izniyle videoların devamı mutlaka gelecektir. Çünkü Tahsin abimin anlatacak o kadar çok, o kadar çok anıları var ki bugüne kadar ben ikna edememiştim. E çünkü abimin yaşadığı durumlar oldukça farklıydı. Firarları olmuş, büyük kalıcı hastalıklara yakalanmış, Sinop cezaevinde bulunmuş, Uşak isyanında bulunmuş. Yani o kadar o kadar çok acılar, ızdıraplar çekmiş ki bu hapishane hayatı sürecinde anlatılacak gibi değil. Zaten abim de özellikle ve özellikle bu isyanlara pek değinmek istemiyordu. Çünkü anlatılmayan o kadar çok şey vardı ki, tabii anlatılması da sakıncalı olan şeyler vardı. Bu nedenle daha çok ikna olmuyordu. Allah razı olsun, cezaevini gezdirdi bize. Cezaevini tanıttı. Kısacası gerçekten izlenmeye değer bir video ortaya çıktı. Çok güzel sohbetlerimiz oldu. Şimdiden saygıdeğer abime, can dostuma çok çok teşekkür ederim.
Bu videoyu kaçırmamanızı bütün içtenliğimle temenni ederim arkadaşlar. Çünkü zaten benim videolarımın birçoğunda abimin adı geçmiştir ve birçoğunda da tanık olmuştur. E zaten bu saygıdeğer abim Ankara cezaevinde de ziyaretime gelmişti. Ulucanlar'da yattığım dönemde. Orada da beni dışarıya yemeğe çıkarmıştı. Tarmaçık cezaevi mahkumu olarak orada görev yaptığım süreçte. İzmir Buca cezaevindeyken de e, saygıdeğer Tahsin abim İzmir'de askerlik yapıyordu. Hala akıl sır erdiremiyorum. Yani o tarihte telefon yok, bir şey yok. Beni Buca cezaevinde nasıl bulduğuna hala şaşıyorum. Allah razı olsun, benim peşimi hiç bırakmadı. Abiliğini üzerimden hiç eksik etmedi. Dostluğumuz, kardeşliğimiz, arkadaşlığımız vardır. Zaten birçok videomda da bahsettiğim gibi yemek ortağımdı. Bu videoyu kaçırmamanızı canı gönülden tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü çok değerli bir video oldu. Ayrıca kanalıma konuk olduğu için de çok çok teşekkür ederim. Oldukça da çok özlemiştim. Hasret giderdik. dört beş saat kadar zaman geçirdik. Umarım beğenirsiniz saygıdeğer arkadaşlar. Bu videomu kısa kesmek zorundayım. Çünkü bu bir tanıtım videosuydu. Eski mahkum Tahsin abimden birçok video gelecektir. Sözünü aldım bu arada. Tahsin abimle röportajlarımızın devamı için, kanalımızın geleceği için bu ayın on dokuzu Cumartesi günü saat yirmide yayınlanacak olan videomu kaçırmamanızı tekrar tavsiye ederim arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine her zaman söylediğim sözlerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değerine hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde paha biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.